Merhaba arkadaşlar, Ne Nedir'in bu bölümünde B M W'nin kullandığı vanos sistemi ve daha sonra bunu geliştirip uyguladığı VALVETRONIC sistemi nedir, ne işe yarar, avantajları nelerdir, V TEC'le karşılaştırdığımız zaman ne gibi avantajları var, bunlardan bahsedeceğim. Vanos ve daha sonra geliştirilmiş versiyonu olan VALVETRONIC aslında B M W'nin sübap zamanlaması ve sübap açıklığını kontrol etmek için kullandığı bir teknoloji. Bir benzeri en çok bilinen Honda'nın V TEC'inde var. Yani V TEC de aslında sübap zamanlamasını ve değişkenliğini ayarlıyor. B M W de aynı teknolojiyi biraz daha farklı bir şekilde kullandı. Daha sonra da geliştirdi. Bu videonun içinde de hem Vanos'un hem Valvetronic'in nasıl çalıştığına, ne gibi avantajlar sağladığına bakacağız. Aynı zamanda da hani bu konuda önemli bir yeri olan V TEC'le biraz da karşılaştırmasını yapıp hangisi daha iyi, hangisi daha kötü o yanlarından da bahsedeceğim. Öncelikle Vanos'la başladığımız zaman ilk olarak bin dokuz yüz doksan üç yılında tanıtıldı. İlk çıktığı zamanlar tek vanos dediğimiz tek taraflı olarak çalışıyordu. Sadece emme sübaplarını kontrol ediyordu. B M W'ciler için önemli bir yeri olan M elli motorda, yani Japoncular için iki J Z N ise Almancılar, B M W'ciler için de M elli aynı şekilde modifiye edilen bir motorda da bu tek vanos sistemi kullanıldı. Bu sistemin çalışma prensibine baktığımız zaman çok karmaşık bir yapısı yok. Bildiğimiz üzere sübapları kontrol eden şey kammelidir. Kammeli döndükçe üzerindeki profiller sayesinde sübapları açıp kapatabilir. Bu tek vanos sisteminde de emme sübaplarını açıp kapatan kammeli ekstradan bir parçaya bağlı. Bu parçayı da ekstradan bir tane helis şeklinde dişli kontrol ediyor. Helis dişli dediğim dişleri düz düz değil, daha böyle kavisli şekilde giden bir çeşit. Ve bu helis dişli ileri geri hareket ettiği zaman kammilini de bir miktar ileri döndürebiliyor. Yani helis dişli ne kadar ileri giderse kammil de o kadar kendi içinde dönmüş oluyor. Bu mekanizma da şunu sağlıyor. Kammilini döndürdüğünüz için artık emme sübaplarını daha erken bir zamanda açabiliyorsunuz. Eski pozisyona döndüğü zaman daha geç açılıyor. Ama bu helis dişli ileri gittiği zaman, yani vanos açıldığı zaman bu emme sübapları artık daha erken bir zamanda açılıyor anlamına geliyor. Bu şekilde de emme sübaplarının ne zaman açılacağını kontrol edebiliyor. Bu sistemde herhangi bir sübabın ne kadar açılacağını değiştiren bir sistem yok. Sadece zamanlamasını değiştiriyor. Bunun da şöyle bir etkisi var. Egzoz sübapları hep aynı zamanda açılıp kapanıyor. Ama Vanos'la, tek Vanos'la emme sübaplarını daha erken daha geç açabiliyoruz. Bu da şu demek, egzoz sübaplarından daha da önce açılabiliyor ya da onlara daha yakın olabiliyor. Bu sistemde üç farklı zaman kontrol ediliyor. Bir tanesi rölanti hızında. Rölanti hızındayken vanos kapalı konumda. Yani emme sübapları daha erken açılıyor. Bu da şu demek, egzoz sübaplarından ayrılıyor. Emme sübapları tamamen kapanıyor. Ondan sonra egzoz sübapları açılıyor. Bu da daha güzel ve sarsıntısız bir rölanti yaşamanızı sağlıyor. Öteki türlü olduğu zaman böyle çok İki sübap da üst üste bindiği zaman bunun adına overlap diyoruz. İki sübap da emme ve egzoz sübabı aynı anda açık olabiliyor. Bunu çok yaşadığınız zaman rölantide titreşimler, motorda gürültüler yaşayabiliyorsunuz. En güzel örneği rally arabalarıdır. Bunlar hep üst düzey performansa yönelik olduğu için rölantisine baktığınız zaman böyle kır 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 diye bir ses gelir. Düzgün değildir, titreşimlidir. O yüzden bunu yaşamamak için binek otomobillerde burada emme sübapları olabildiğince erken açılıyor. Orta devirlerde ise, yani günlük kullanım koşullarında ise tam tersine bu sefer vanos açılıyor. Bu helis dişlimiz ileri gidiyor ve emme sübapları daha erken bir zamanda açılıyor. Bunun da şöyle bir etkisi var. Bu erken zamanda açıldığında egzoz sübaplarıyla aynı anda açık kalıyor, az önce bahsettiğim gibi. Bu da şuna sebep oluyor. Silindirin içinde bir miktar egzoz gazı içeride kalıyor. Bu siz gaza tam basmıyorken, normal seyahat ediyorken sabit hızda iyi bir şeydir. Bir miktar egzoz gazını içeride bulundurduğunuz zaman pistonun içindeki basınç olması gerekenden yüksektir egzoz gazıyla. Tabii ki bunu çok arttıramazsınız. Belli bir limit var. Ama burada tuttuğunuz zaman torkta bir miktar artış sağlıyor. Aynı zamanda içeriği komple temiz hava yerine biraz da kirli egzoz gazıyla doldurduğunuz için yakıt miktarını da daha azaltmanız gerekiyor. Bu da olduğu zaman hem yakıttan tasarruf hem de torkla bir miktar artış sağlıyor. Üçüncü zamana baktığımızda tam gaz pozisyonunda yüksek motor devirlerinde ise vanos yine aynı rölantideki gibi geri çekiliyor, kapanıyor ve bu sefer artık yine tekrar emme sübapları daha geç bir zamanda açılıyor. Bu sayede de amaç şu: o orta devirlerdeki gibi içeride egzoz gazı bırakmadan tamamen içeriği komple temiz havayla doldurup buna bağlı olarak da fazla yakıt gönderip performansı sonuna kadar almak. Burada motordan çok fazla güç istediğiniz için artık egzoz gazını içeride barındırmak istemiyorsunuz. Ama orta devirlerde gaza az bastığınız için bu bir sorun teşkil etmiyordu. İyi yönü vardı. Ama yüksek devirlerde bu şekilde çalışmıyor. Bu sistem biraz kesik kesik çalışıyor. Yani sadece rölanti, orta devir ve üst devir. Aynı eski V TEC'lerin sadece beş bin beş yüz devirden sonra değişip çalışması gibi. Buradaki amaç V TEC'teki gibi bir anda güç artışı değil, bütün devir bandı boyunca daha düzgün, daha sabit bir tork bandı elde etmek. Bu şekilde daha düzgün bir sürüş kalitesi elde etmek. Honda'nın V TEC'lerine baktığımız zamansa profil değiştiği an bir anda güçte, seste değişim olup performans moduna geçiyor. Burada öyle bir amaç yok. Dengesizliği ortadan kaldırmak için yapılmış bir sistem. Daha ilerleyen süreçte ise doksan altı yılında E otuz altı M üç ile birlikte çift vanos sistemine geçiliyor. Bu çok benziyor tek vanos'a. Bunun aynısı egzoz tarafında da var. Egzoz sübaplarını kontrol eden Kam mili üstüne de bir tane vanos sistemi konuluyor. Ama bu sistemin bir farkı var. Tek vanos'taki gibi sadece üç aşama için değil, her an kontrol edip küçük ayarlamalar yapabiliyor. Hem emme hem de egzoz tarafını ayarlayarak her zaman hem performansı hem yakıt tüketimini, aynı zamanda da emisyonları daha iyileştirmeye yönelik bir sistem. Bu tabii ki daha hassas çalışıyor. İstediği zaman istediği ayarı yapabiliyor. Ve bu, bu vanoslar da yüksek yağ basıncı ile çalışıyor. Bu kadar hızlı bir şekilde ayarlayabilmek için yüksek yağ basıncına ihtiyacı var. Onun için de ayrıca bir tane yağ pompası bulunuyor. Dönemin V TEC'lerine baktığımız zaman Honda'nın ise onlar da yine yağ basıncıyla çalışıyor. Ama sadece sübap zamanlamasını değil, aynı zamanda kam milinin profilini değiştirdiği için de ne kadar açılacağını da ayarlayabiliyordu o sistem. Bunda ise böyle bir şey yok. Bu sistem ise iki bin bir yılında B M W'nin Valvetronic adını verdiği sistemle birlikte geliyor. Bu sistem çok daha gelişmiş, çok daha elektronik, çok daha fazla parametreyi kontrol edebiliyorsunuz ve getirdiği çok büyük avantajlar var. Valvetronic sistemine baktığımızda ise kam mili ile sübap doğrudan bağlantılı değil. Arada eksantrik mili denen ekstradan bir kol var ve bu kol bir elektrik motoru sayesinde konumunu değiştirebiliyor. Elektrik motoruyla bu eksantrik şaftı arasında bir dişli seti var. Elektrik motoru döndükçe bu eksantrik şaftının konumunu değiştirebiliyor. Bu da sübabın ne kadar açılabileceğini ayarlıyor. Az önce bahsetmiştim, V TEC'te sübabın açılma aralığı da değişiyor diye. Burada bu sistemi komple elektronik olarak çok hassas bir şekilde yapabilir hale getirdi B M W. Sadece egzoz emisyonları, yakıt tüketimi, performans gibi artışlar getirmedi. Bunun çok daha büyük bir getirisi var. O da gaz kelebeğini ortadan kaldırdı. Normalde benzinli otomobillerde gaza bastığınız zaman gaz kelebeği açılır ve emme manifoldunun içine daha fazla havanın akmasını sağlar. Bu sayede de motor devirlenir ve hızlanırsınız. Ama bu sistemde her sübabı ayrı ayrı kontrol edebildiğiniz için ve açıklığını değiştirebildiğiniz için bu sisteme gerek kalmadı. Artık sübaplar daha az, daha çok açılarak silindirin içine giden havayı kontrol edebilir hale geldi. Bu sayede de gaz kelebeğine ihtiyaç kalmadı. B M W bu sistemi iki bin bir yılından beri kullanıyor. iki bin birde ilk üç on altı T I Compact'la tanıtıldı ve o zamandan beri atmosferik benzinli motorlarında bu sistem kullanılıyor. Bu Valvetronic turbo motorları biraz daha geç geldi. iki bin on bir yılında N elli beş kodlu turbo motorla birlikte geldi. O zamandan beridir de turbo benzinli otomobillerinde bu sistemi kullanıyor. Bu sistemin başlarda bir dezavantajı vardı. O da yüksek devir çeviren motorlarda kullanmak biraz zordu. Çünkü çok yüksek devir çevirdiği zaman işte V on motorunda olduğu gibi B M W'nin sekiz bin deviri geçiyor. Ya da E, E doksan iki M üçte olduğu gibi sekiz bin beş yüz deviri çeviren bir V sekiz olduğu zaman Bu VALVETRONIC sistemi biraz zorlanıyordu çünkü sübap yayları sertleşiyor çok yüksek devirlere çıkınca ve bu sert yayları kontrol etmek için de güçlü motorlar gerekiyordu. Bu da ekstradan iş gücü demekti. O yüzden o motorlarda kullanılmadı. Ama günümüz motorlarına baktığınız zaman bu sistemi artık bayağı geliştirdiler ve M dört, M üç gibi yeni turbo motorlarda da bu sistem kullanılıyor. Gaz kelebeğini ortadan kaldırdı dedik. Peki bu nasıl bir avantaj sağlıyor? Normalde siz gaza bastığınız zaman gaz kelebeği açılıp emme manifolduna ortamda bulunan atmosferik basıncın ya da turbodan gelen yüksek basıncın oraya dolmasını beklemek zorundasınız. Bu sistemde ise emme manifoldunun içinde hep yüksek basınçlı bir şekilde hava zaten bulunuyor. Çünkü önünde gaz kelebeği gibi bunu engelleyecek bir sistem yok. Doğal olarak siz gaza bastığınız anda da doğrudan pistonun içine gittiği için bu hava gaz tepkisini oldukça iyileştiren bir teknoloji. Hani otomobil kullanmayı severler için önemli bir faktör ve B M W'nin turbo benzinli otomobillerinde turbo lagının çok az olmasını sağlayan şeylerden bir tanesi de bu VALVETRONIC sistemi. Bir diğer avantajı ise emme manifoldunda her zaman eşit bir şekilde dağılmış yüksek basınç olduğu için her pistona aynı basıncı gönderebiliyorsunuz. Normalde akış gelirken gaz kelebeğinden sonra en yakın olan hani ilk pistona biraz daha yüksek basınç gider, arkaya doğru düşmeye başlar. Bu sistem onu da engelliyor. Her pistona eşit bir basınçta hava gidebiliyor. Bu da motoru daha rafine yapıyor, daha sarsıntısız yapıyor. Bu VALVETRONIC sistemi aynı zamanda Vanos'la birlikte geliyor. Bu şekilde olduğu zaman da hem sübapların açılıp kapanma zamanını hem de açılacağı aralığı çok hassas bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yani sübaplar üstünde yüzde yüz kontrolünüz var diyebiliriz. Ve bu her koşul altında işte gaz pozisyonu, basınç, yükseklik her şeyden bağımsız olarak istediği şekilde kontrol edebiliyor. Peki hiç kötü yanı yok mu? Her şey güzel, hoş mu? Tabii ki değil. Bizim ülkemizde biraz daha önem verilen sorunsuzluk konusu vardır. Ve bu sistemde biraz karmaşık. Hem vanosları kontrol etmek için ayrı yağ basıncına ihtiyacınız var. Hem de bu VALVETRONIC sistemini kontrol edecek motorlara ihtiyacınız var. Hem mekanik hem de elektronik olarak bunların kontrol edilmesi gerekiyor. Tabii ki bu kadar parça, bu kadar karmaşıklık sorunsuzluktan da biraz fedakarlık ediyor. Klasik sistemlerdeki kadar sorunsuz bir sistem diyemeyiz. Çünkü içinde çok fazla parça ve çok fazla elektronik bulunduruyor. Doğal olarak ucuz şeylerde değil, sıkıntı çıkardığı zaman biraz başınızı ağrıtabilir. Ama genel kullanım için oldukça iyi bir teknoloji. Bu tip sürekli değişken zamanlamalı şeyler diğer markalarda da var artık. Honda'nın i V TEC dediği sistem, Toyota'da V V T I denen sistem gibi bütün markalar artık değişken sübap zamanlamasını kullanıyor ama B M W'nin VALVETRONIC sistemi dediğim gibi ekstradan fazladan kontrol sağlıyor. Bu video bu kadardı arkadaşlar. İzledikten sonra videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup aynı zamanda bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Anlatmamızı istediğiniz diğer şeyler varsa onları yorum olarak yazabilirsiniz. Konu hakkında sormak istediklerinizi de yine yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.
Bu videomuzu beğendiyseniz yan taraftaki görsellere tıklayarak diğer videolarımıza da ulaşabilir, onları da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda aşağıdaki kanal logomuza tıklayarak da kanalımıza abone olup diğer bütün videolarımızı kaçırmadan izleyebilirsiniz.